bin dokuz yüz yirmi dört yılında Hakkari'de başlayan Büyük Nasturi İsyanı. Kürt yönetimine giren Nasturiler, Van Gölü'nün güneyi, Hakkari ve Musul çevresinde yaşamışlardır. on dokuzuncu yüzyılda batılı devletlerin, özellikle İngilizlerin misyoner faaliyetlerinin etkisiyle Nasturiler, Keldaniler ve Süryanilerle beraber eski Asurluların torunları oldukları tezini kabul etmişler ve Osmanlı yönetimine karşı önce Rusya, sonra İngiltere ile ittifak halinde ayaklanmışlardır. Süryanilerin bağımsızlık ateşiyle yanıp tutuştuğu bir dönem yaşandı. yedi Ağustos tarihinden yirmi altı Eylül'e kadar süren bir zaman diliminde, bölgenin sakinleri arasında Nasturiler olarak bilinen bu topluluk, bağımsızlık için destansı bir mücadeleye giriştiler. Bu hikaye, Birleşik Krallık'ın kışkırtmasıyla başlamış ve kısa süre içinde uluslararası boyutlara ulaşmıştı. Ö Dünya Savaşı'nın gölgesindeki direniş. Hikayemizin başlangıcı, Dünya Savaşı'nın gölgesinde bulunuyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde yaşayan Süryaniler, savaşın başlamasıyla birlikte Osmanlı'ya karşı cephe almışlardı. Ancak içlerinden bir kısmı, savaşın etkilerinden kaçarak Rus İmparatorluğu topraklarına sığınmıştı. Bu topluluk, İran'ın Hoy ve Urmiye bölgelerine yerleştirildi. Fakat savaşın sona ermesiyle birlikte bu bölgelerde de çatışmalar yaşandı. Süryaniler, zaman zaman kendi topraklarına geri dönüp Türkiye kuvvetleriyle çatışmalara girişti. İsyanın kökleri ve İngiltere'nin oyunları. Zamanla Süryaniler arasında bir umut belirdi. Musul sorunu adı verilen ve Türkiye ile İngiltere arasında derin bir anlaşmazlığa dönüşen bir mesele, bağımsızlık ateşini körükledi. İngiltere'nin desteğiyle bu topluluk arasında bağımsızlık düşüncesi yeşermeye başladı. İngilizlerin elindeki koz ise Londra Başpiskoposluğuna bağlı misyonerlerin Süryanilere yönelik yıllardır yürüttüğü etkileyici propaganda çalışmalarıydı. Bu propaganda, halk arasında ayaklanma fikrini yayarak hareketi büyütmeye yardımcı oldu. Ayaklanmanın kıvılcımı. Ve nihayet yedi Ağustos günü Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarih yazılmaya başlandı. Van'ın güneyinden Siirt ilinin doğusuna ve Mardin ilinin kuzeydoğusuna kadar uzanan geniş bir coğrafyada Nasturiler bir araya gelerek ayaklandılar. İngiltere'nin de desteğiyle silahlanan bu topluluk, bir bağımsızlık umuduyla bölgeye hareket etti. Korku ve umutsuzluğun karşılaşması. Ancak, isyan hareketi karşısında Türkiye hükümeti sessiz kalmadı. Ayaklanmanın başlamasının ardından bölgeye kuvvet gönderildi. Kat, işler hiç de beklediği gibi gitmedi. İngiltere'nin kışkırtmaları ve uçaklarının desteğiyle Nasturiler, Türkiye sınırını geçerek askeri birliklere saldırdı.
Bu durum, bölgedeki hükümeti endişelendirdi ve hızla önlem alınması gerektiği anlaşıldı. Cafer Tayyar Paşa ve Kürt aşiretlerinin birleşmesi. yedinci Kolordu Komutanı Cafer Tayyar Paşa komutanlığında Kürt aşiretleriyle işbirliği yapılarak, isyanın sona erdirilmesi için mücadele başlamıştır. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte başlayan operasyon ile Türk birlikleri Zaho'nun kuzeyine kadar, bölgede neredeyse hiçbir direnişle karşılaşmadan ilerlemiştir. Ancak, İngiliz uçaklarının Cizre ile menzil hattında yer alan Türk İkmal Kuvvetlerine yaptığı hava saldırısı sırasında bir subay, on dört er şehit olmuş ve kırk üç er yaralanmıştır. Musul vilayeti topraklarında Türk-İngiliz birlikleri arasında meydana gelen çatışmalar üzerine, Türkiye'nin başvurusu ile Milletler Cemiyeti Türkiye ile Irak arasında geçici bir sınır belirlemiş ve tarafları, belirlenen Brüksel hattına uymaya davet etmiştir. Milletler Cemiyeti Musul Araştırma Komisyonu'nun on altı yedi bin dokuz yüz yirmi beşte Milletler Cemiyeti'ne sunduğu raporda, Asurilerin, Osmanlı idaresinde sahip oldukları geniş haklara rağmen, kışkırtmalar neticesinde çıkardıkları isyanlar nedeniyle Türkiye'den ayrılma talepleri haklı bulunmamıştır. Çözüm olarak eski ayrıcalıklarına sahip olarak Türkiye'deki yurtlarına geri dönmeleri öne sürülmüş, Hakkari vilayeti üzerinde Türk hakimiyeti tartışmasız kabul görmüş ve İngiltere'nin karşı söylemleri haksız bulunmuştur. Yeni bir sayfa, kaçış ve umut. Ancak hikaye burada bitmiyordu. İsyancı Nasturiler artık yaşam alanlarını terk etmek zorunda kaldılar. Sınırı geçerek kaçmak zorunda kaldılar ve nihayetinde Birleşik Krallık mandasındaki Irak'a sığındılar.